Çıkış yolu göster deyince Cebrail Aleyhisselam'ı tam burada bulutta Cebrail Aleyhisselam gördü. Dedi ki dağlarla ilgili görevli melektir yanımdaki, ey Muhammed dedi. Dile dedi Taif'i yerle bir edelim. Taif'i helak edelim. Ebu Kubeys dağıyla Taif dağlarını birleştirelim. Bütün müşriklere helak edelim, izin var Allah'tan dedi. Allah Resulü ne buyurdu? Dedi ki onlar bilmiyorlar ya Rabbi dedi. Sen onların nesillerinden İslam ile şereflenecek nesiller yetiştir ya Rabbi dedi. Dua eyledi. Yani kendisini taşladılar. Kan revan içerisinde ama ve lakin yine de beddua etmedi. Siz de bir gün taşlandınız mı? Horlandınız mı? Ezildiniz mi? Zulme mi uğradınız? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ahlakı aklınıza gelsin Taif'te. İşte Taif'te, burada Mescid-i Ku'da, Dirsek Mescidi'nin olduğu yerde açtık ellerimizi. Ya Rabbel Alemin, zalimlere ya Rabbi hidayet ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, kafirleri İslam ile şereflendir. Eğer ki İslam olmayacak ya Rabbi, İslam ile şereflenmeyeceklerse ya Rabbi, Filistin'den, Gazze'den, Müslümanların üzerinden ellerini kaldır ya Rabbi. Bedir'de, şey, Bedir'de üç bin melekle İslam ordusuna yardım eden Rabbim, Filistin'deki, Gazze'deki Müslüman kardeşlerimize de melek ordularını gönder de yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Hazreti Muhammed Mustafa'nın duasını burada kabul eden Rabbim. Rabbim inşallah bütün İslam alemine birlik beraberlik nasip eylesin. En kısa zamanda ya Rabbi Mescid-i Aksa'nın üzerindeki bu zulüm kalksın da hürriyetine kavuşsun inşallah ya Rabbim. Kardeşlerim, burada bakın Allah Resulü burada iki rekat namaz kıldı. Burada dirseğinin izinin çıktığı kaya vardı. Burada yine durmadılar. Bakın şu yukarıda gördüğünüz kaya var ya, altına taş sıkışık kaya var ya, o kayayı yuvarlayıp Allah Resulü'nün üstüne yuvarlamak istediler burada. Kölelerini gönderdiler. Burada orada kayayı aşağı yuvarlayıp Allah Resulü burada namaz kılarken, dua ederken o kayayı yuvarlayıp öldürmek istediler. Ama kaya ayağa kalktı, havada durdu. Sonradan o kayayı düşer diye oraya taş sıkıştırmışlar. O kaya havada duruyor.
Yüzyıllardır.
Evet, Rabbim ona izin vermedi, öyle havada kaldı.
Asırlardır, yıllardır, asırlardır.
Burada Cebrail Aleyhisselam işte tam bu burada buluttan gözüktü Allah Resulüne. Cebrail Aleyhisselam dile Taif'i yerle bir edeyim dedi. Allah'tan emir gelmişti. Müsaade de gelmişti. Lakin Allah Resulü ne, ne diyordu Kerim kitabımızda? Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Ben alemlere rahmet olarak gönderildim. Beddua etmem. Onlara hidayet eyle. Bilmiyorlar. Bilselerdi yapmazlardı ya Rabbi dedi. Rabbim de bakın Taif, Allah Resulü'nün duası burada kabul oldu ya. Mekke'nin fethinden sonra Allah Resulü Taif'i yirmi bir gün kuşattı. yirmi bir gün savaşta burayı kuşattı. Çok iyi korunan bir kale gibi duvarları vardı, surları vardı. Tıpkı İstanbul surları gibi. Fethedemedi. yirmi bir gün Mescid-i Abbas bin Abdullah Mescidinde namaz kıldık ya, orada yirmi bir gün kaldı Allah Resulü. Sonra ne oldu biliyor musunuz? İki yıl sonra Taif hiçbir savaşsız, hiçbir kan dökmeden komple topyekün Müslüman oldu. İslam'a girdi. Allah Resulü'nün duası da burada kabul oldu. Rabbim de sizin dualarınızı kabul eylesin. Şimdi Hazreti Ali Mescidi'ne gidelim inşallah. Orada da çok güzel Rabbimin feyzi, bereketi, rahmeti inşallah. Haydi hep beraber.